Merhabalar, ben Figen Sırma Coşkun. Sayılarla değişim dönüşüm. Astroloji ve burç sekansları. Astroloji dört, sekiz, dokuz, yedi, bir, yedi, üç, bir, dokuz, dört, sekiz, bir. Koç burcu dört, beş, yedi, iki, bir, sekiz, altı, bir, dokuz, sekiz, dört. Boğa burcu altı, dokuz, bir, üç, bir, sekiz, beş, bir, dokuz, yedi, sekiz. İkizler burcu dört, dokuz, sekiz, üç, bir, yedi, iki, bir, dokuz, dört, dokuz. Yengeç burcu beş, üç, dokuz, altı, dört, sekiz, yedi, dokuz, sekiz, beş, bir. Aslan burcu beş, üç, sekiz, altı, dokuz, yedi, beş, üç, dokuz, sekiz, bir. Başak burcu üç, bir, altı, sekiz, dört, dokuz, beş, dokuz, sekiz, altı, bir. Terazi burcu beş, dokuz, sekiz, altı, bir, yedi, iki, bir, dokuz, altı, sekiz. Akrep burcu sekiz, dokuz, beş, altı, dört, bir, iki, sekiz, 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 dokuz. Yay burcu beş, dokuz, bir, altı, dört, bir, iki, dokuz, bir, yedi, sekiz. Oğlak burcu üç, bir, sekiz, dört, dokuz, bir, yedi, bir, dokuz, altı, dört. Kova burcu üç, bir, sekiz, altı, dört, bir, iki, bir, dokuz, dört, altı. Balık burcu sıfır, bir, altı, sekiz, üç, bir, iki, bir, dokuz, yedi, bir.